Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine bugün çıktım huzurunuza bir balkon dolusu sukulentlerle. Bunlar üşüdükçe güzelleşiyor. Gerçekten çok güzel oluyor, açıyorlar. Bu soğuk havaya rağmen şöyle sizlere gösteriyorum. Buradaki sukulentler, bunlar da çok güzel. Perdeler. Çok sağlıklılar. Şöyle. Arkadaşlar burası balkon ama dışarısı gerçekten çok soğuk. Dondurucu bir soğuk var. Dışarıları buz. Bunlar soğuk havayı don olmadığı müddetçe güzelleşiyor. Renkleri, formları muhteşem güzellikler. Şöyle gösteriyorum. Perdeler. Bunlar da krasulyalar. Bakın arkadaşlar. Bunlar aynı sukulentler. Şöyle renklerini gösteriyorum. Arkadaşlar bu sukulentler üşümeyi seven bitkiler. Gerçekten üşüdükçe güzelleşiyor, morarıyor, pembe pembe oluyor. Bir sukulent her renklere mevcut oluyor. Çok güzel bitkiler. Arkadaşlar burası da sukulentler, krasulyalar. Gerçekten çok güzel bitkiler. Bunlar da çok güzel bitkiler. Bunlar da sukulent, sukulent diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Muhteşem güzellikler. Gerçekten muhteşem güzellikler. Yaprakları pırıl pırıl. Bunlar da üşüdükçe renk tonları güzelleşiyor. Çok sağlıklılar. Bakın arkadaşlar, burası krasulyalar. Diğer isimleri para ağaçları diye geçiyor. Bunları bir araya konumlandırdım. Şöyle koca koca saksılarda görüyorsunuz. Şöyle gösteriyorum. Şöyle.
Şimdi burası tabii ki hava soğuk olduğu için dışarısı sisli. O yüzden videom karanlık çıkabilir. Kusuruma bakmayın. Buradaki kalonşom. Bu da çok güzel kalonşo. Şöyle. Bakın. Bu da bunlar da sukulent tarzı kalonşolar. Çok farklı kalonşolar. Bunlar da çok güzel kalonşolar arkadaşlar. Geliyoruz kadife çiçekleri. Diğer isimleri kolyoslar. Bunlar da hava soğuk olmasına rağmen çok sağlıklılar. Gerçekten arkadaşlar çok güzel bitkiler. Üşüdükçe bunlar da aslında arkadaşlar şöyle, bu bitkiler soğuğu seven bitkiler değil ama maşallah toprakları sağlıklı olduğu müddetçe bitkiler de çok sağlıklılar. Yine buradaki sukulentler, bunlar da çok güzel. Üşüdükçe daha da güzel, sağlıklı oldular. Sedumlar. Bunlar sedum sukulentler arkadaşlar. Şuralarından çiçekleri açacak artık inşallah yakın zamanda. Çok güzel, çok sağlıklı bitkiler. Yine buradaki perlem. Bu da üşüdükçe renk tonları çok güzel olmuş. Farklı farklı. Çok sağlıklılar. Arkadaşlar burası balkon. Bu sukulentler balkonda duruyor. Kapalı ortamları seven bitkiler değil bunlar. Kapalı ortamda bu bitkiler yumuşama yapar, pörsür ama üşüdükçe sukulentler diyorum ya arkadaşlar. Çok dondurucu soğuk olmaz inşallah. Dondurucu soğuk olmadığı müddetçe bir sıkıntı olmaz. Çünkü ben bu işi 3 yıldan beri yapıyorum. Yetiştiriyorum bu sukulentleri. Tabii ki insan yetiştirdikçe biliyor, öğreniyor. Çok güzel, çok sağlıklı bitkiler. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah izlersiniz, beğenirsiniz, mutlu olurum. Bana destek veren dostlar, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir tane şöyle kaktüs var. Çok güzel bir kaktüs. Bakın şöyle boydan resmini şöyle gösteriyorum. Çok sağlıklı. Bu da 1 yaşında var. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.